Şimdi Antalya'da Kaleiçi mevki denilen yerdeyiz. Geniş bir görüş alanı var. Şu karşıda gördüğünüz yivli minare. Bu Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış 1373 yılında, yani zamanın Anadolu Selçukluları tarafından yapılmış. Yani Sultanahmet'ten, Süleymaniye'den daha eski bir cami. İçeriğinde depo ve yapısı varmış. Tam bilmiyorum. Bu gördüklerimiz herhalde adı geçen Kaleiçi mevkiinin kalesi, kaleleri ve surları olsa gerek. Aşağıda yat limanı var. Burası belediye tarafından yapılmış bir asansör. Kullanması ücretsiz. Yaklaşık 4-5 katlık bir yüksekliğe çıkıyoruz. Geniş bir görüş alanı var. Hem deniz, hem dağlar, hem yatlar, hem yeşillik, hepsini bir yerde görebiliyoruz. Ayrıyeten